Ay. Öleceğim başımın ağrısından. Oh! Ensem zonk zonk vallahi. Çok mu çıkmış?
On dokuza on bir.
Hamiyet iyi misin? Pınar fenalaştı dedi de.
Ay. Tansiyonum çıkmış işte Yılmaz Bey. Hoş bu arada indi mi var ki?
Sen yine bir şeylere sinirlendin herhalde.
Sorma bu Allah aşkına. Bu evde olup bitenlerden sonra bu ameliyatlı kalbim nasıl dayanıyor ben şaşıyorum. Hayretler içindeyim. Ne o? Senin işin gücün yok mu? Hadi git işin başına Allah aşkına.
O ne kız?
Yusuf Bey'in çöpünden çıktı. Herhalde doğum kontrol hapı.
Sen nereden biliyorsun doğum kontrol hapı olduğunu?
Bende de bir düzensizlik olduydu da doktor verdiydi. Oradan tanıdım. Acaba yanlışlıkla mı düşürdük gelin hanım?
Bırak şimdi hapı çöpü. Sofrayı kur hadi. Niye arıyorsun beni ya ha? Ben ses vermeden arama demedim mi? Ne oldu?
Ya baldız bitsin bu iş artık. Vallahi korkudan yüreğime inecek.
Ah, sakin Remzi. Korkudan inecek bir yürek olmalı önce insanda değil mi? E o da sende olmadığına göre. Bırak şimdi kafa ütülemeyi. Hayırlısıyla akşama bitecek bu iş hadi.
Yusuf'um.
Nen var bir tane? Çok durgunsun.
Yo.
Bugün şirkete geldim biliyor musun? Seni de alayım da bir yemeğe çıkalım diye. Ama sen çıkmışsın. Bir işin vardı herhalde. Canım, senin bir sıkıntın var. Hadi anlat anacığım. Dinlerim vallahi.
Biraz yalnız kalmak istiyorum anne.
Peki. Tamam bir tanem. Münevver, gitme abinin yanına.
Neden?
Azıcık bir yalnız kalmak istedi.
Anne, biraz konuşalım mı?
Ah be bir tane. Daha sonra konuşsak. Vallahi çok yorgunum.
Bade Hanım vermiş bunu kızlara. Atsınlar diye. Yusuf bunları kullanma bebeğimiz olsun dedi demiş.
Yusuf, bana bir söz ver. Ne olursa olsun hiç ayrılmayalım. Ne olursa olsun hep birlikte kalalım. Tamam mı?
Söz.
Kalbim artık yalnızca senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.